Kanalımızın inceleme bölümünün ilk videosuna hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle birbirinden farklı güzelliklere ve özelliklere sahip örnekler inceleyeceğiz. Örneklerimiz arasında sizlere tanıdık gelen araçlarımız da olacak, yabancı gelen araçlarımız da olacak. Bölümümüzün ilk misafirlerinden Ersin Deda ve onun Safkan Scirocco R'ı. Öncelikle bölümümüzün ilk videosuna teşrif ettiğin için sana minnettarım. Hoş geldin, teşekkür ederim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi öncelikle sormak istediğim sorulardan bir tanesi. Abi neden Scirocco? Neden bir S on beş değil? Ne bileyim neden bir Evo sekiz değil? Veyahut neden bir A M G değil? Aynı fiyat segmentinde Avustralya'da alabileceğin limitsiz araba markası var. Neden Scirocco R?
Şimdi öncelikle benim Türkiye'den beri, hani Türkiye'de küçüklüğümde yatan bir araç diyeyim sana. Sürekli böyle gördüğümde hayalini kurduğum, ulan şöyle yaparım, şöyle olur vesaire böyle kafamda tasarladığım bir araçtı.
Bu da Türkiye'de hepimizin hayalindeydi, öyle değil mi?
Yani.
Kim beğenmez ki Scirocco'yu?
Ve buraya geldiğimde ulaştım çok şükür.
Peki abi değdi mi? Memnun musun? Yani iyi ki de Scirocco almışım dedin mi? Bu arada ne kadar süredir sende bu araba?
Şimdi bu araç bende yaklaşık iki senedir falan benimle beraber ve iyi ki almışım diyebiliyorum. Neden dersen çünkü dediğim gibi sonuçta insan hayaline kavuştuğu zaman mutluluk yaşar ya. Ben de o mutluluğu yaşadım haliyle.
Haliyle. Haliyle. Şimdi arabanın üzerinde çalışan vatandaş ben olduğum için arabayla ilgili yeterli bilgiye sahibim. Ama sizlerin de bilmesi adına bu arabada ne tarz modifikasyonlar yaptık abi?
Öncelikle aracımızda motorda pek bir modifikasyon yapmadık. İlk önce bir tune yaptık.
Yazılımı kim yaptı abi bu arada?
Yazılımı burada çok sevdiğimiz bir arkadaşımız var. Ekifast Avustralya. Cenk Tanrıverdi. Ona da buradan selam olsun.
Cenk Tanrıverdi.
Sağ olsun çok uğraştı. Ee, yazılımı ona yaptırdık.
Peki Equifast Avustralya'da çok yeni bir marka. Bilinmiyor, tanınmıyor. Ama Türkiye'den hepimizin aşina olduğu bir marka. Sen Equifast'ın yazılımından memnun kaldın mı abi?
Yaklaşık bir, bir senedir yazılım mevcut araçta ve gayet memnunum.
Şimdi bildiğiniz üzere Avustralya Türkiye'den on sekiz bin kilometre uzakta bir diyar. Abi atmosfer farklı, oksijen farklı. Zaten manyetik alanı ters bir ülke. Burada çocuklar kaşığı tersine karıştırıyor. Tuvalete bastığında tersine falan dönüyor. Yani sizlerin de anlayacağı gibi bambaşka bir diyarda adamlar dünyanın on sekiz bin kilometre uzağından buraya yazılım yapıyor. Ben dahil birçok arkadaşıma yazılım yaptık. Teşekkürler Equifast. Şimdi abi kaç beygir? Ne verdi sana? Stok değerlerin neydi? Yazılımdan sonra ne gibi bir değer aldın? Bu arada Stage bir, Stage iki, Stage üç nasıl bir yazılım aldın?
Şimdi ilk stok hali yüz seksen sekiz beygirdi aracın.
Ee, Stage iki yaptık araca. Ee, şu an iki yüz kırk beş civarı, iki yüz elli civarı.
iki yüz kırk beş bin. Güzel, güzel güç. Sıfır yüzünü hesaplama fırsatın oldu mu?
Deneme şansım oldu. sıfır yüze beş nokta sekiz.
Araba manuel bu arada.
Manuel.
Otomatik değil, etkileyici rakam. Evet, şimdi yazılım dedik. Stage iki dedik. Bir downpipe'ın var herhalde.
Tabii ki downpipe var. Onun harici biraz yağmurlu ve hani ıslak zeminlerde özellikle aracın biraz daha hem konforunu hem yol tutuşunu arttırmak için coilover ve kamber olayına girdik. Onları yaptık. Tabii sen yaptın. <laughs>
Maalesef. Onun dışında downpipe'ın var. Komple egzoz da mevcut arabada.
Tabii ki.
Anladığıma göre. Şimdi bu arabanın aile doktoru ben olduğum için A'dan Z'ye her şeyine hakimim bu arabanın. İnanılmaz temiz bir araba. İnanılmaz bakımlı bir araba. Bir inceleyelim şu arabayı.
Nothing really mattered. I could always count on you. Your touch will leave me breathless. Let me give it back to you.
Fazla uzatmadan hadi şunu bir sürelim.
Eyes and fists shut tight for my sleepless nights. Feel it closing in. No holding back, it's time. Wrong in my right mind. Surely I'm convinced. No, we've been here before. Armor and sword, embers fill up my lungs. Half dead and asleep, nightmares turn to dreams. Will you be ready when the darkness comes?
Evet, iki yüz elli beygir Scirocco'nun içindeyiz. Coilovers falan dedin ama bu araba bayağı rahat ya. Coilovers'ın markası ne bu arada?
K-Sports.
K-Sports. Güzel. Ben birkaç tane K-Sports taktım. Başarılı coilovers. Kullanan herkes çok memnun. Şimdi bende de vardı bir Scirocco. Scirocco herkes gibi benim de Türkiye'den bir hayalimdi. Abi çabuk sıkıldım ya. Sen bu arabadan sıkılmadın mı hala?
Ben sıkılmadım. Ben her gün yeni bir uğraş bulmaya çalışıyorum kendime. Tek hobim diyebilirim.
Aynen, sen bayağı para da harcadın bu arabaya ya. Bizi zengin ettin. Peki şimdi bundan sonra ne yapmayı planlıyorsun? Planında neler var? Sırada ne var abi? Bana neyle geleceksin? Sen beni ne diye arayacaksın?
Vallahi kafamda bu sefer büyük bir plan var ama hala onun e, mahkemesini yapıyorum kendi kafamda. Aspect Body Kit.
Aspekt diyorsun.
Aspect Body Kit şu ana kadar görmedim burada ama
Ya zaten Avustralya'da Scirocco çok popüler bir araba değil. Türkiye'de çok daha popüler bir araba. Ama Türkiye'de genelde T S I var, doğru mu?
Türkiye'de bir dört bir altı var. Pek R bulunmuyor diye biliyorum.
R, ben de bir dönem baktım. Tek tük. Çok böyle limitli yani. Yanlış hatırlamıyorsam yakın geçmişte bir baktığımda iki tane falan vardı herhalde satılık.
Evet, genelde şey yapıyorlar. Makyajla e, ağır, gör- ağır, ağır görünen <laughs> yapıyorlar.
Ara çeviriyorlar. Ara çeviriyorlar. Şimdi bizim egzozumuz bir de çatara patara, doğru mu?
Doğru.
Şimdi yolda hiç Golf R'la denk geldiğin oldu mu?
Oldu.
Çekiyor ha. Hiç, hiç fena değil. Yani şimdi özetle Scirocco'dan vazgeçmem diyorsun, öyle mi?
Şimdilik öyle görünüyor.
Hayalimde başka bir araba yok diyorsun yani.
Şu an yok. Şu an gayet mutlu ve e, memnunum.
Sana bir S on beş almayalım diyorsun yani.
Almayalım. Ben <laughs>
Doing things I No. Walking the
Benim sana ısrarla S on beş dememdeki sebep, ben daha çok arka itiş arabaların taraftarıyım. O arkadan itmenin verdiği hissiyat mı diyeyim, ne denir ona? Hafif de spastik olduğu zaman bana daha çekici geliyor sanki ya. Senin bu tarz takıntıların yok anladığıma göre sen.
Ben belki de şimdiye kadar hiç e, arkadan iten araba kullanmadım desem belki ondandır. Belki bir kullansam tadına varsam belki diyeceğim ki ha bu iyiymiş ama
Senin bir ara bir üç yüz elli Z hayalin vardı, doğru mu? Ben öyle bir şeyler hatırlıyorum.
evet. Şimdi onda arkada iki koltuk olmadığı için oradan kaybetti. Malum bizim de bir çocuğumuz var.
Evet.
Kızımız. Oradan dolayı
Allah bağışlasın. Abi Allah kaza bela vermesin.
teşekkür ederim.
Araban çok güzel, çok temiz. Ben biliyorum zaten senin arabanı beğeniyorum yani. Güle güle kullan.
Aa.
Bu videoyu burada kapatalım. Farklı isteklere göre yön alacağız. Yorumlara göre yön alacağız. Daha farklılığını görmek istiyorsanız bize yorumlarda bahsedebilirsiniz. Bu videoyu kısa tutmaya çalıştık. Umarız eğlenceli olmuştur.
But did you ever try path on the right side?
Orayı sen de kapat.
Aç cam aç cam.
Yeter.
Cam aç cam. <laughs>
But did you ever try the path on the left side? Or open your eyes? You, you run, try, roll your mind. You, you run.